Evet. Emrah Bey nasılsınız?
Şimdi Cenker çok teşekkür ederim.
Hadi sen sor.
Sizi gördüğüme mutlu oldum.
Evet.
Ondan sonra e, sizler benim çok eski arkadaşlarımsınız.
Evet.
Benim bu e, camiadaki yolculuğumda birçok şeye şahitsiniz.
Evet.
Ondan ötürü sizleri gördüğüme çok memnun oldum. <clears throat> Biliyorum soru soracaksınız ama sorulara cevap vermeyeceğim.
Hiç tarzınız ya zaten hiçbir zaman vermiyorsunuz.
Şimdiden söyleyeyim. Evet yok. Evet yani şey e, tarzın ötesinde benim ben öyle bir yapıda değilim yani. Ben daha çok işlerimle, projelerimle e, gündemde olmayı ya da işte e, işimle ilgili piyasada olmayı tercih eden birisiyim.
Müziğinizi mi konuşturmayı seviyorsunuz kendinizden çok?
Efendim?
Müziğinizi mi, yani yaptığınız işi mi konuş, konuşulmasını daha çok? Müzikten daha ziyade. Müziği mi konuşturmayı seviyorsunuz?
Yani benim işim konuşsun istiyorum.
Anladım.
Benim bir lafım vardır. Aslında bunu kullanabiliriz. Siz susun, işiniz konuşsun.
Evet.
Ha, anladım.
Değil mi?
Meslek diyorsun ön planda olsun.
Tabii insanın yani yap, yaptığımız e, e, işin e, güzelliği şurada. Hani çok fazla her zaman e, yapılan bir iş değil yani. Şarkı olsun, müzik işte ne bileyim ben diziler, filmler. Bunların hepsi periyodik zamanlarda hazırlanan işler olduğu için hani zaman zaman olan işler öyle. Her zaman sabah uyanıp akşama yapılan bir iş değil yani.
Peki bu aralar hayat nasıl gidiyor sizin için? Neler yapıyorsunuz özellikle?
Aktivitelerinizden bahsedelim yani mesela.
İşte yeni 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 projeler var. İşte o projeleri zaten yakında duyacaksınız. Aslında sürprizler var ama şimdi bir şey söyleyemem.
Ha, sürprizler var.
Asla sormayın nedir nedir diye.
Peki şunu soralım. Bir, bir süredir hani müzikten uzaksınız sanıyorum. Ee, yani zor olmadı mı sizin için hani müzikten?
Ben müzikten hiçbir zaman kopmadım ki. Ben kendi şarkılarımı, kendi bestelerimle e, e, bugüne kadar zaten yaptığım şarkılarım ortada. E, hiçbir zaman müzikten kopulmaz. Müziği bırakamazsınız yani.
Anladım.
Müzik öyle bir şey değil.
Bırakılacak bir şey değil, değil mi?
Hayır değil. Ben hiçbir zaman müzikten kopmadım ama hani bu e, sahne meselesini falan soruyorsunuz.
Evet, sahne.
O ayrı bir konu. Oraları daha sonra konuşacağız. Şimdi
Sizin oyunculuk tarafınız da var, oyunculuk kariyeriniz de var. Yani belki de yani Türkiye, Türkiye, Türkiye tarihinin <laughs> siz, siz ünlüsünüz.
onu da konuşacağız sonra. E gideyim artık yani yavaş yavaş. Beni bir burada ölümü kesiyor. <laughs> Türkiye tarihi.
Böyle tarzınız da böyle e, şık ve modern böyle.
Çok teşekkür ederim. Ben he, ya ben e, öyle öyle öyle
Maşallah. Size hiç değişmiyorsunuz. Hep sürekli genç kalıyorsunuz. Nasıl bunu neye borçluyuz? Spora mı borçluyuz? Ne yapıyorsunuz?
e, iyi iyi besleniyorum.
Yani genetiksel bir olay mı?
Yani kendime bakıyorum açıkçası. Sporumu eksik etmiyorum. Yürüyüşümü eksik etmem. Mesela ben buradan e, örneğin Şişli'ye kadar yürürüm. Şişli'den buraya kadar gelirim. Buradan Taksim'e giderim. Taksim'den yürürüm. Oradan Harbiye. Yürürüm yani. Yürümeyi çok
Böyle mi?
Oyun, oyunculuk ve setler bir şarkı için gerçekten hani zor mu?
seviyorum.
Çalışma saatleri olsun, farklı bir şeyleri, bileşenlerin bir araya gelmesi mi size oyunculuğu iter?
Hiçbir iş kolay değil arkadaşlar. Hiçbir iş kolay değil. Yani e, Gerçekten hiçbir iş kolay değil. Benim kırkıncı yılım. kırk yılı aştım ben.
San- sanat yılımız, kırkıncı sanat.
Evet.
Ben kırk yıldır bu mesleği yapıyorum ve bu me- aşık olduğum bir mesleği yapıyorum. Benim e, bir daha dünyaya gelsem hani derler ya, tekrardan yine aynı işi yapmak isterim. Çünkü müzik bir sevdadır, e, bir aşktır. Oyunculuk da öyle. Ben oyunculukla e, müzik ser, e, serüveni aynı başlamış, aynı yıllarda başlamış birisiyim. Vallahi bu resmen röportaj gibi oldu.
Evet. Peki abi son olarak şey soracağım. Böyle yani diyorsunuz ki böyle yürüyorum gidiyorum ve normal bir insan gibi yaşıyorsunuz. Yani bunu özellikle mi tercih ediyorsunuz? Yapınızda mı var?
Ben insan içinde olmayı çok seviyorum. İnsanların içinde olmayı, e, ne bileyim ben insanlarla sohbet etmeyi ya da biri bana merhaba dediği zaman merhaba demeyi, ne bileyim ben örneğin şurada simitçi var, oradan simit alırım, yanına ayran alırım, yürürüm, giderim içeri.
Yani böyle bir... Evet. Sizin gibi bazı oyuncular, yeni şarkıcılar korumalarla falan geziyorlar, böyle görüntü olsun diye yapanlar var ama yani sizin
Yani onun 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 olacağı zaman da vardır. Bir konseriniz olur, bir programınız olur, gerekliliği olur, orada olur yani. Anlatabildim mi?
ama normal yaşantınıza devam ediyorsunuz.
Çünkü öbür türlü bakın şöyle bir şey vardır. Ee, şöhret mi sizi idare ediyor, siz mi şöhreti idare ediyorsunuz?
Evet.
Yani orada, orada tabii bakın kim şöhreti yani?
İnce bir çizgi var sanırım. Orada ince ince bir çizgi var.
Şöhret, şöhret mi sizi idare ediyor, siz mi şöhreti idare ediyorsunuz?
Evet.
Bak çok ince bir çizgi var orada. Kimin sizi idare ettiği önemli. Siz şöhretinizi e, şey e, idare ediyorsanız o başka ama şöhret sizi idare ediyorsa o başka.
İdare. O zaman durum farklı bir yöne gidiyor herhalde.
İşte o zaman durum farklılaşıyor. O zaman e, ne bileyim ben aynaya baktığım zaman kendinizi daha farklı görüyorsunuz. Hal, halbuki e, siz işinizi, sanatınızı yapın, insanlar sizin sanatınızla sizi sevsin.
Evet. Siz şöhreti siz yönetiyorsunuz. Şöhret sizi yönetmiyor anladığımız kadarıyla.
E, tabii yani parayı yönetmek de öyle.
Evet.
Anlatabildim mi?
Aynen. Emrah Bey peki dizilerde görecek miyiz?
Tamam.
Yani göreceğiz, projeler var da. Nasıl bir dizide göreceğiz? Nasıl bir şarkı? Mesela Mahsun Bey sahnelere döndü.
Vallahi dizi, dizi, dizi projesi mi olacak, başka bir proje mi var?
Siz sahneye döner misiniz?
Bunları hepsini çok yakın bir zamanda,
Özcan Bey sahnede, Mahsun Kırmızıgül sahnede.
evet.
Sizi görecek miyiz efendim sahnede?
Bunların hepsini konuşacağız.
Evet.
Tamam mı?
Tamam abi.
Ee, onların hepsini konuşacağız ama şu an değil. Böyle aniden oldu.
Şu an değil. Evet.
Ben de hani buralara çok gelen biri değilim. Vallahi sizi en çok gördüm. Böyle sevindim yani.
Evet, evet. Teşekkür